Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyorum. Oynayacağım deste bu. İlk maçımıza geçelim. Evet, şöyle ilk rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Şimdi şöyle bir oduncuyla çıkalım arkadan. Şimdi aa doğru, ben o oduncuyu on altı seviye yapmıştım en son. Şimdi rakip hala daha kart atmadı ya, maçı saldı mı acaba? Tersten de saldıralım. Galiba salmış. Yo, salmamış tam. Ama yalnız ben nasıl tutacağım bunu? Evet, biz de bir kuleyi kaybettik. E sorun yok madem ya. üç taç çeker miyiz? O ne attı oraya? Gece cadısı. Tam gece cadısı da vursun kuleye. Biz direkt üç tacı oynayalım. Bravo falan diyor da ne bravosu? Hani önüne bak sen de yani. Maça başlamışsın. Adam üç taç yedi. Dakika bir gol bir daha. Bir dakika oldu. İyi oyun diyelim biz de. Alacaklar mı? Evet. Evet arkadaşlar, şöyle ikinci rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Bu arada bayağıdır da video atmıyordum. Yani bayağıdır dediğim son günlerde az video atıyordum. Bunun nedeni hem sınavlarımın olması hem de yani video çekmeye vakit bulamıyorum yani. Bu kadar. Çok da bir neden aramaya gerek yok yani. Şimdi rakip havan madenci oynuyormuş. Şöyle bir varil bırakalım oraya. Taret kurmasın. Tamam. Şimdi silahşör elinde yok. Saldırabiliriz buradan. Hem minyonlarını da çıkardı. Ne atacak oraya? Hiçbir şey atamayacak. Havan atar belki. O da iksiri yeterse. Evet, havan attı. Devamında silahşör basabilir. Bakalım basacak mı? Bizim de gerçi bir şeye basmaya gerek yok ya. Tamam. Aldık hatta o kuleyi. Çok güzel. Devamında e, silahşörü de korumalarla tutabiliriz. Gelsin iyice. Tamam, hemen atıcı bırakalım buraya. Çok güzel. Aslında atıcı öldü ya. Neyse ama. Yapacak bir şey yok. Sonuçta kulemizi kaybetmedik. Şimdi Cehennem Ejderhası'nın evrimini döndürmeye bakabiliriz de oraya bir minyonları sarmaşık, buraya korumalar. Elimde yavru ejder falan olmadığı için bu şekilde savunma yapmak zorunda kaldım. Yani bir buçuk dakika boyunca full savunma yapacağız. Yani bu maçı öyle kazanırız zaten, çok basit olacak. Az önceki maçta o kadar hızlı üçte çektik ki rakibe. Gerçekten yani çok az sürdü. Bir dakika falan sürdü maç. Şöyle bir oduncu. Tamam, çok güzel. Cehennem Ejderhası oduncuya bir daha vurdu, evet. Bu sayede kuleye vurmamış oldu. Şöyle geriden bir atıcı bırakalım.
Şimdi ya zaten bu saatten sonra alması çok zor rakibin ya beni. Çünkü yani havan destesi oynadığından dolayı. Şuraya yalnız hemen bir korumalar da atalım. Tamam. Bir de atıcı. Tam oldu. Yani zorlasa da internetim gitmediği sürece bu adam beni alamaz. Şimdi ya dediğim gibi full savunma yapıyoruz yani. Şimdi şimdi diyorum da yapacak bir şey yok yani. Ben de zaman geçirmeye çalışıyorum. Zaman oynuyorum ben de. Rakip de zaman oynuyor, biz de. Aa, varil atamamışım oraya. Varil attım sandım. Hemen korumana, pardon, sarmaşık. Tamam, çok güzel. İyi oyunu diyelim. Evet arkadaşlar, şöyle üçüncü rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Çok güzel maçları da kazanıyoruz yani. Çok basit geçiyor maçlar. Bu arada bu sezon nihai şampiyon bakalım erkenden olabileceğim mi? Çok fazla oyun oynamıyorum ama yani oynadığım zamanlarda da kupa veya lig oynuyorum yani. Gidip de birebir falan klasik mücadele falan onları oynamıyorum yani. Şöyle geriden oduncu bırakalım. Şimdi o büyücünün önüne bir şey atar, biz de sarmaşık basabiliriz diyecektim. Buna sarmaşık basmayalım. Bir işe yaramaz zaten bassak da. Şöyle bir atıcı. Yeterli olur zaten. Arkadaki büyücüyü atıcı alır. Mega Şövalye'yi de iki tane kule vuruyor zaten. Şimdi aslında tersten saldırabilir miyiz? Direkt buradan saldıralım ya. Hem atıcının da az bir canı var. Onu da tanklamış oluruz. Bakalım. Şimdi çok iksir kullandı ya. Aşırı kart attı oraya. Bir de yavru ejderha basacağım oraya. Tamam, çok güzel. Fişekçi de yavru ejderha vurursa çok güzel olur. Tamam. Kulesini neredeyse aldık ya. Canı çok az kaldı. Bu arada rakibin kulesi on altı seviyeymiş ya. dört yüz can artmış. Yani şu Prenses Kulesi'nin canı dört yüz fazla bizden. Oradan dikkatimi çekti yani. Normalde beş yüz olacaktı bu. Rakibin kulesinin canı. Neyse. Şimdi geriden bir oduncunun evrimini de çevirebiliriz. Ama Mega Şövalyesi var doğru. Cehennem ejderhasını atacaktım da atmayalım onu. Hemen oduncunun ev-, oduncu atalım, evrim dönsün. Şimdi bir de geriden cehennem ejderhası basacağım burada. Mega Şövalye'yi atıcıyla falan tutarız herhalde ya. O kadar da zor değil yani onu tutmak. Şöyle bir korumalar. Bir kısmı da diğer tarafa gitsin diye. Hemen oduncuya varil. Ama varil hiçbir zaman görmüyor şu oduncu ya. Yetiştiremiyorum. Şöyle bir sarmaşık vurmadan fişekçi. Çok güzel. Cehennem ejderhası kulede bir de tersten saldıralım. Mega şövalye atamasın diye saldırdım. Atlı da büyücünün önüne atamalısın diye saldırmıştım. Şöyle hemen bir varil.
Evet, aldık galiba o kuleyi de. Alamadık. yirmi altı saniye var. Şöyle bir oduncu bırakalım, hemen alsın o fişekçiyi. Şöyle bir de donduralım, evet. üç taç gelir mi buradan, gelmez ama bir bakalım. Belki gelir ya. Yok, savunmaya falan başladı. Vuruyor bir tanesi kuleye ama bilmiyorum. Evet, bu rakibe de üç taç çektik. İyi oyundu diyelim. Diyemedim. Evet arkadaşlar, şöyle dördüncü rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Bu arada bu videonun konusu şey olsun ya madem. Kaybedersem video biter olsun. Bayağı maçları kazanmaya başladık. Şöyle bir cehennem ejderhası bırakalım arkadan, evrim dönsün. Tesla oynadığına göre X iyi oynuyor olabilir yani. Sırf bu yüzden bıraktım cehennem ejderhasını. X iyi oynamıyorsa da Logbait oynuyordur yani. Şimdi zaten iskelet attı. Elektro büyücü. Ne olabilir? Aklıma da bir şey gelmedi ki ya. Belki bir de fişekçi mi var? Pekka diyecektim de fişekçisi de var. O yüzden Pekka olamaz. Şöyle bir atıcı bırakalım ya adam. Ana kuleyi açar mı o fişekçi? Açmaz herhalde ama. Evet, açmaz artık. Oradan da ana kule açsa yani. Temelli neymiş bu böyle? Evet, elimizde şu anda atıcı da yok. Evet, o kuleye zıplayacak galiba. Tam zamanında attım. Şöyle hemen korumalar. Arkasından bıçaklayalım Mega Şövalye'yi. Evet, oduncu vuracak en kötü kuleye ya. Bu kötü oldu. Ama en azından balon vurmadı kuleye, öyle düşünebiliriz yani. Ki çok da hasar yemedik ya. Güzel savunduk aynen. Şimdi cehennem ejderhası vurmayacak kule, evet. Aslında burada balonla saldırmak için birazcık sağ, bir defansa yatalım. Konuşamıyorum ya. Lan yavru ejderi oradan atmak istememiştim ama neyse, atıldı artık. Şöyle bir de varil bırakalım. Tamamdır. Şu an kuleler ve bir de fişekçi varile döndüğü için fişekçiyi alamadım mı canım? Salak mısın? Şöyle bir oduncu bırakalım. Ana kuleyi açalım. E bir de saldıracağım burada. Lan nasıl açılmadan ana kule ya?
Hay anasını satayım ya.
Abi beceriksizliğim üstünde bugün. Şöyle bırakalım. E, elektro ejderhasını, pardon, elektro büyüsünü kullandığı için öyle güzel bir savunma yapamayacak. Nasıl alamadım balon o kuleyi ya? Şimdi biz nasıl savunacağız bunu? Şöyle hemen varil. Pardon, ne varili? Sarmaşık da bırakacağım oraya ama sarmaşığı yanlış mı attık? Abi. Rezillik. Ama olsun, son vuruşunu yapmadı gene de. Mega şöyle basabilir orada. Basmadı. Şöyle direkt basacağım ortadan balonu.
Burada da kullandım cehennem ejderhasını. Bir de varil hemen. Varil git artık. Tam ya ha, tamam vurmadı. Yalnız benim kelime ya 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 hep böyle yağladık durduk. Yani bu zaman olsa bu adama da üç taç çekerdim ama zaman yok. Zaten salmış. İyi oyunu diyelim. Rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Şimdi şöyle bir geriden oduncuyla başlayacağım. Ne oynuyor acaba ya? Cadısı varmış. Cadı bu kupalarda çok moda yani.
Ya ya o evet.
Bir konuşamadım. Meta diyecektim. Modaya çıktı sonra ağzım. Neyse öyle işte.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Şimdi ortadan, gerçi o prens artık vurmaz herhalde. To- şey bıraksam, varil bıraksam.
Konuş artık.
Tomruk diyecektim ona da. Ama ben bu adamı bir yeneyim var ya, çok fazla emoji atacağım.
Tamam kardeşim.
Salak lan bu. Attığım ilk hakkaya bak. Geri zekalı. Bekle sen. Şimdi hemen oduncuyu da gitsin. Tamam ağlama oğlum. Hem fişekçin var. Pardon. Hem silahşörün var. Hem cadın var. Daha ne olsun yani. Bir de antisin diyor. Öyle saçma sapan mini pekka atarsan böyle olur. Evet, biz ne yapacağız? Tabii ki de varil atacağız. Varil de dayanmaz ama abi varil gitmedi ya. Salak ya. Şaka yapmıyorum. Rakip burada salaklık yaptı. Neyse olsun. Aşırı biz de toksikleşmeye başladı. Abi şunu susturalım ya. Şimdi bir cehennem ejderhasının evrimini döndürelim. Zaten atamın atak kartı neydi ki ya? Mega şövalyeymiş. Gerçi bu da atak kartı değil de. Domuz binicisi miydi? Attığını hatırlamıyorum ya. Şimdi korumalarla etrafını çevreleyelim. Tamam, bir de oduncu. Hemen atıcı git. Çok güzel. Oradan silahşörü kesti oduncunun hayatı. E zaten şövalyeyi de aldı. Bizim atıcı da herkesi kesti. Yani sorun yok. Güzel savunduk. Aslında bu adama farklı yönden oynasak daha güzel olur. Çünkü adam arkadan silahşörünü falan önüne topluyor işte. Oradan da atak saldırıyor işte. Mega şövalye atıyor önüne. Ne kadar devrik cümleler kuruyorum ya. Yalnız hadi korumalar. Hemen atıcı. Abi yanlış kartı seçiyorum.
Lan atıcı vur artık. Salak atıcı. Tamam. Kurtulduk buradan da. Şimdi tekrardan saldırsak yakalarız gibi ama buradan saldıralım madem. Ne atabilir ki? Maksimum silahşör atacak. O cadıyı hemen keseriz yani varilde. Önemli değil o cadı. O da fark etti onu. Evet. Prensi görmedim. Ananı satayım. Evet arkadaşlar, şöyle rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Tekrardan bir oduncuyla başlayacağım burada. Şimdi başka bir şey atmaya gerek yok. Zaten evrimi döndürdük. Rakip hala kart atmadı. Küçük prens attı. Atıcı bırakırız yani. Sorun yok burada. Atıcı küçük prense bayağı anti ya. Aslında atıcı çok güzel kart ama işte çok pahalı olduğu için her destede kullanılmıyor. Ama bence oyundaki en iyi savunma kartlarından bir tanesi. Baksanıza aslında hem domuzlara anti hem ne bileyim silahşöre, valküre, mini pekka'da falan her türlü ataklarda kullanabilirsiniz. Tam bir defans kartı ya atıcı. Evet, burada hemen bir yavru ejder bıraktım. Sorun yok zaten. Muhafızların canları azdı. Yani bir şey yapamayız burada adama ya. Bu adam birazcık bence bize anti. Çünkü diyeceksin ki nasıl anti? Hem atıcım var hem yavru ejderim. Ama hani hangi kartını atayım ya? Çok fazla alan vuran kart olduğu için hangisini atacağını şaşırıyor insan. Birazcık on iksirde bekledik ama yani özellik falan basardı. O yüzden beklememiz gerektiği yerde bekledik. Bak burada şey sarmaşığı basabilirdik ya. Bazen düşünmeyeceksin, direkt yapacaksın. Düşünürsen yenilebilirsin. Ama düşünmeden yaparsan da bazen hakkını da alırsın. Neyse, iyice böyle motivasyon konuşması gibi yaptık bunu. Şöyle
Fakire yüz yirmi bin lira vermişler, iPhone on altı almış. Zengine yüz yirmi bin lira.
hemen bir atıcı bırakalım. Ya bayağıdır video çekmiyorum ben de. Temelli videolarda nasıl konuşacağımı unutmuşum. Şimdi şöyle tekrardan saldıracağım. Boş bir iksir kullandı. Sonra hemen, evet, oduncuyu atmaya gerek yoktu bu arada. Çünkü oduncu hiçbir işe yaramadı. Şöyle korumalar. Sonra yavru ejder. Gerçi oduncu temizledi orayı da atakta kullansaydık daha iyi olurdu. Muhafızlar atacağını az çok anlamıştım da orada işte. Acemiliğimize denk geldi benim. Şöyle bir atıcı bırakalım. Hala ben öndeyim ya. Şöyle hemen varil, oduncu. Kaybettik o kuleyi ya.
Şimdi saldırsam alabilir miyiz? Yakalayabilir miyiz bu adamı? Yakalayamayacağız gibi. Hadi. Yok, balon gidemez kuleye artık. Gitse de alır mı? Sarmaşık bastım, belki alır ya. Hadi balon. Bir daha vur. Hadi lan, balonun bombası patlasa o kuleyi alacağız ya.
Anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Evet arkadaşlar, şöyle ödüllerimizi de toplayalım. Evet, hiçbir şey vermiyor zaten. Şu kutudan hiç güzel bir ödül verdiğini görmedim. Şunu açacağım ya. Dur, burada değilmiş. Bunu açacağım ben ya. İnşallah kasabilirim oraya kadar. Şimdi bunları da toplayalım. beş yıldız sandığımız varmış. Bunu açalım hemen. Ne verecek bakalım. Yani evrim verse daha güzel olurdu. Niye muhafız verdin ki? Evet, şimdi şu ödüllerimizi de toplayalım. Bundan da bir şey vermedi ya. Burada da bayağı açacağız herhalde. Yo, niye bir tane açtım ben? Neyse. Bunu da açalım. Beklediğimden az ödül almışız ya, bu ne böyle? Önceden bir kupa maçı oynardım. Full buralarda ödül toplardık ya. Ama artık öyle değil. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Daha fazla Clash Royale videolarının devamı için kanala abone olup videoyu like atarsanız memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.